Babama yeni arabasını hediye etmek için köye geldim. Bugün teslim almaya gideceğiz. Sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık ve yola çıkıyoruz. Bu arada hatırlayanlar olacaktır. 2 sene önce Duster almıştık. Benim hayatta en mutlu hissettiğim günlerden biriydi. Bu anımızı asla unutmayacağım. Ve şimdi de aracın modelini yükseltiyorum. Bu yeşil arabamızı sattık. Şimdi arabamız olmadığı için babamın arkadaşı geliyor ve bizi bayiye kadar bırakacak. Ben de sabah yoldan geldim. Valizimi de açamadım. Bu şekilde yanıma alıyorum. Şimdi yola çıkıyoruz. Ve Renault bayisine geldik. Bu arada kesinlikle reklam yoktur. Keşke reklam olsaydı. Ve bu sefer arabamızın rengi mineral gri. Annem bu renge bayıldı. Hemen elimizde eşyalarımız vardı. Bagaja yerleştiriyorum. Diğerini sattıktan sonra üstüne az bir miktar ekleyip model yükseltebiliyordum. Ben de babamı mutlu etmek için böyle bir jest yapmak istedim. Plakamız da takılıyor ve arabamız hazır. Kendime bir araba almış olsam bu kadar mutlu olmazdım. Böyle güzel anılar biriktirebiliyor olmanın değerini çok iyi biliyorum. Onlar yıllarca çalışıp bize güzel bir düzen kurduktan sonra İstanbul'dan gittiler. Şimdi de tabii ki ben ailemi rahat ettirmek istiyorum. Mutlu bir şekilde evimize dönüyoruz. Herkesin böyle güzel anılar biriktirmesini diliyorum.